Merhaba, şimdi arabanın jant temizliğine geldik. Arabada jant temizliği nasıl yapılır? Normal şartlarda sabunlu bezi sürersiniz, silersiniz. Ama en kolay bir yol göstereceğim size. Polti, Polti marka ürünümüzle bütün jantı sanki yeni alınmış gibi buharla pisliğini akıtabilirsiniz. Çünkü burada biliyorsunuz fren balatası izleri oluyor. Bakın ilk günkü haline geliyor. Sadece yapmanız gereken, bu tabii bütün kiri akıp duruyor ama gene de hiç iz kalmasını istiyorsanız eğer arkasından bir bezle yumuşamış kiri alabilirsiniz. Ama ayrıca buradan da böyle bakın çıkıyor pislikleri. Görünüyor mu İbrahim Bey?
Evet. Çok net bir şekilde çıkıyor.
Evet. Hiç bakın araya kürdan vesaire başka bir şey sokmaya gerek yok. Günümüzün biliyorsunuz en önemli konusu su tasarrufu. iki buçuk litre suyla iki yüz litre suyun yapacağı işi bununla çok rahat yapabiliyorsunuz. Bakın kir nasıl çıkıyor görebiliyor musunuz acaba? Özellikle bakın yarısını yaptım, yarısını yapmadım. Bazen müşterimizin evinde de arkadaşlarımız halının bir kısmını temizliyor veya bir tarafını temizliyor. Sonra müşterimiz kızıyor, diyor ki ya hepsini temizle. Efendim amacımız makinamızın doğru bir şekilde tanıtıp satışını yapmak. Bakın yarısı tertemiz oldu, yarısı hala duruyor.
Evet. Evet.
Jant temizliği de şimdilik bu kadar.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz.